Hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim, Hikmet beni kesti. Bugün sizlerle birlikte Hikmet'le vs. Buradan yapmayacaktın. Ha! Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Şu anda kapsama
Öldüm. Saldım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben dolabın içindeyim. Evde çok ses var. Ondan böyle yankılı ses gelebilir. Vallahi billahi şu an dolabın içinde. Allah, aşağı düştüm. Şimdi Hikmet'in boyunun ölçüsünü alacağım. Arkadaşlar. <laughs> Yat aşağı. Arkadaşlar Hikmet'e oyunu ben öğrettim. Şimdi aradan uzun bir süre geçtiği için diklendi bana. Dedi gel de boyunun ölçüsünü alayım, ben bu oyunda çok geliştim dedi. Görüyorsunuz. Bir kilo almış sadece.
Tanju yiyecek mi?
Evet arkadaşlar, odadan ses geliyor diye ben dolabın içine girdim. Vallahi billahi şu an dolabın içindeyim. Lan oğlum seçsene artık silahı. Evet tamam, beynini ince. Bakın arkadaşlar, geldiği gibi beynini ince. Silah almış. Görmez değil mi lan buradan? Vurmaya mı çalışıyor? Ne oluyor şu an? Lan Hikmet. Şu an ben bunu keserim. Sağ. <laughs> Öldürdüm. Silah almış arkadaşlar, görüyorsunuz.
Durdane ablamı solda.
Buzul bıçakları beni arkalanmadığım sürece hiçbir şekilde öldüremezler. Nerede bu? Vallahi billahi şu an dolabın içindeyim ama oturacak yer yok tabii, öyle de bir şey var. Ya silah almış ya. Gerizekalı.
Ay sen geçen yatıyordun ya ilk geldiğinde. O zaman dışarı çıkacaktın. Seninki gelmiş.
Oo bak, silah almak için en üst kata çıkmış. İyi.
Yemin ederim geçti böyle.
Akıllanmış biraz.
Gitti geldi, gitti geldi, gitti geldi.
Hadi vur.
Aşağıya indi, yukarı çıktı, yukarıdan gitti.
Hadi vur. Yat aşağı. Lan.
Sağ
<laughs> Oha, oturabiliyorum lan dolabın içinde, yan dönebiliyorum. Konforlu vallahi. Şu an yemin ederim dolabın içindeyim arkadaşlar.
Geldik gel.
Nerede bu? Şimdi silah aldı habire.
Galiba.
Şimdi en üst kata çıkacak arkadaşlar. <laughs> Üçüncü kattan ikinci kata atlarım abisi. Merdiven pusu mu attı? Nerede bu?
Biraz kılıflı ama.
Ben atayım.
Bayağı bir şey emekli duruyor.
Sinemada galiba. Lan!
Bugün de
Vallahi billahi korktum. <laughs> Oha, dolabın içine bak.
o da geldi.
Arkadaşlar yanlışlıkla hançer aldım. Hikmet hançer seviyesindeki birisi değil. Salacağım o yüzden.
Yok ya.
Bankoy. Arkadaşlar salacağım dedim ben.
Tanju aşağıya indi.
Öyle vurması imkansızdı çünkü.
O sen geldiğinde.
Şimdi ne bıçağı alabiliriz? Bu güzel gibi.
Öyle böyle. Bir de telefonu şurada durdu.
Karides bıçakları diyorum ben buna.
Ben ne diyeyim?
Vallahi ben oturacağım artık dolabın içinde, yeter ya.
Acaba dedim Dilek abla evlenme teklif.
Ayakta dura dura bacaklarım ağrıdı.
O derece.
Kesin şu an çatıda. Kesin şu an çatıda. Aa! Vuramaz ki. Hikmet. Hayatı sorguluyor gibisin kardeşim. Yat aşağı. Hançerle beni aldın diye sevinme, salmıştım.
Zaten hep böyle yakışıklı Daha 18 falan.
<laughs> En üst katta doğdu mu?
Ablam dedi ki Allah niye saygıda başlıyor dedim.
Şurada doğmuş olabilir bak. İçimde böyle bir his var. Yok.
Önce ablam güzel diyor.
Şimdi bakalım. Arada bir silah alıyor. Hemen bıçak alıyor. Aa bak. Bıçak almış. Bıçak. <laughs> Merdivenden düştü. Lan dolabın içinde sıkıştım. Kaslı kollarım sığmıyor. Dermişim. Arkadaşlar şu an odada çok fazla ses var diye dolabın içindeyim. Yoksa ben burada ne yapayım?
Valla ben zannetmiyorum şeylerde.
Oturacağım bir saniye ya. Ah, oturdum.
El aleme göre değil, el alem size göre yaşasın.
Aa, ben buradan nasıl çıkacağım? Dolaptan sıçtık. Geri ayağa kalkamam. <laughs> Ben tam saldırırken silah alması büyük bir başarı.
Benim mesela kuzenim kaç yaş
Al işte. Dolabın içinde priz var mı? Alo. Yokmuş.
kaç yaş?
Bir dakika ya. Ben ayağa kalkmaya çalışıyorum. Elime çivi girdi lan. Neyse.
Aysel?
Nereden vurdu beni? Arkadaşlar kalkmaya çalışıyordum. Elime çivi girdi. Sivri miydi lan o? Yok. Yok lan, sivriymiş. Aga be.
Ya şey aslında ben hiçbir zaman için yargılı davranmamaya çalışmam.
Evlenmiş ya da boşanmış birisi. Küçük yaşta da biriyle evlenebilir. Yani onun yaşantını, ona hayat.
Kanadı mı lan?
Ve şöyle de düşünsün yani kendi kızı da var.
Bakayım.
Kendi kızı da var.
Ufaktan kanamış arkadaşlar.
Farz et ki kendi kızı dost hayatı yaşayacak biriyle.
Bundan bir şey olmaz.
Yani Avrupa gibi bir yerdesin.
Elim sakatlandı. Acıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Arkadaşlar bir geçmiş olsun like'ınızı alırım.
İşte bir de kapalı ama
Şimdi
o kafasındaki bence tutar. Biraz hava alsın.
arkadaşlar dolabın içindeyim. Elime çivi girdi. Bir like'ınızı alırım. Nerede yine bu?
Nasıl oldu mesela? Ben sevmiyorum öyle tavşanları.
Tetanoz aşısına vuruldum arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Ve dönüp de sohbetini bile bilmiyorum.
Şimdi bakalım bakalım bakalım.
Everybody. Ses yok muydu o?
<laughs>
Telefonda.
Aa, ben bir keresinde buradan duvar arkası Ege'yi öldürmüştüm. Aklıma geldi. Günler günler. Arkadaşlar geri küs değiliz bu arada. Barıştık. Geçen yayında izleyebilirsiniz gibi tuvalet teori yapmıştım. Ben bir reset atayım da.
İyi göndersinler.
Hançer Hikmet'e layık değil.
Bizden sonradan geleni de göndermiştir ama.
Hançer sadece Ege'ye layık. Ulaşır. Ege çünkü bu oyunun tarihini yazmış adam. Sağ. <laughs> Ege'den elim alıştı şu an, Hikmet'i doğuruyorum. Bir de dedi gel de boyunun ölçüsünü alayım dedi. Kim kimin alacak görüyoruz Hikmet.
Ben de herhalde burada
Çok iyi alıyorsun şu an boyunun ölçünü. Olan oyunu ben sana öğrettim. Sen hala bana atarlık taslıyorsun be Hikmet.
öyle umuyorum.
Oo.
Kesin.
Öldü mü? Ölmedi. Gel aşağı. Yat aşağı.
Galiba.
<laughs> Çivili sobada paslanmamışız arkadaşlar. Arkamdan mı geliyor? Şimdi öyle bir his var ama. Sinemada. Ve silah almış. Oyunun sesi kapalı bende arkadaşlar, bilmiyorum. Hay! Allah çarpsın ki ben kainim.
Kaçmasana lan. Lan vızık. Lan oğlum kaçmasana. Heh öl işte. Allah'ım ya Rabbim.
Hindular gibi.
Aha yine burada. Sağ. Arkadaşlar intikam alıyorum az öncekinin.
Bayağı da büyük ha.
Az önce yerime çivi girmişti diye bir şey yapamadım.
Bir de buraya çıkıyor.
<laughs>
Sonra ben beni de boyuyordu.
Mi? <laughs> Şimdi WhatsApp'tan arayacak değil mi? Sen hilesin. <laughs> Dayanamayacak şimdi. <clears throat>
Bundan sonra video çekeceğinde boyayın.
Zınk. Ağlama. Hikmet ağlama.
Bari şunları da altına sersin.
Aha. Ha yine orada bak, yine orada.
Şu yerde.
Zınk. <laughs>
Aa.
Şimdi diyecek kanka şarjım bitti. Gel. Silah yok, oradan vuramaz.
Şeye gidiyorsunuz mu?
Gel. Hiko. Hiko. Ne diyorsun Hiko? Aa. <laughs> Oo, elim bayağı kurumuş. Arkadaşlar bir kere öldüreceğim hançeri. Bu da yok ya. Çalının içinde reset. Bir saniye. Roblox yeni güncelleme gelmişti.
Ne zaman gittiğinde meşhur değil.
Şuradan respawn. Aynen öyle. Hikmet Hançer'e layık birisi değil arkadaşlar.
Muhsin'e bir çıkalım şuradan ya.
Hançer'e layık olan tek Ege.
Karılarla sohbet ediyor.
Ulaş bile değil. Eğer 1 vs 2 atıyorsam hançeri tercih edebilirim. Bu dedemin çakısına benziyor. Bu da güzel.
Ama demek ki o sinirli.
Hikmet kafama atlayacak gibi.
Ben geldim lan.
Zınk.
Yani.
Şu an dolabın içinde çok terledim. Karnım gurulduyor. Onu duydunuz mu bilmiyorum. Orada atlayıp öldürseydim var ya çok iyi olurdu. Biraz daha ileri gitseydim öldürürdüm de saldım işte. Dördüncü kata çık.
<laughs>
Kafamda havlu, elimde çanta. Kuzey
Neyse. Bir şey olmaz. Az elimizi kanatmadık abisi. Acıdı ama birazcık. Birazcık o da. <laughs> Silahlıysa sıçtık. Sıçtık. Zınk. Hayrola Hikmet'im? Ne oldu? Hani boyumun ölçüsünü alıyordun? Ne oldu Hikmet'im? Ne oldu? Nerede? Ha, üst kata çıktı. Arkadaşlar bir kere ölelim de şu silahı değiştirelim Allah aşkına. Çocuk. Şimdi sıçtın Hikmet. <laughs> Hikmet'in korkulu rüyası şu an çivili sopa arkadaşlar. Silah almadığı sürece beni öldüremez şu an. Bir de buzlu bıçaklarını. Elim acıyor. Nerede bu? Oo! Hıyar! O pusu sadece sana yer Hikmet. Bana yapamazsın onu. Üzgünüm. Sinemada. Ve silah almış olabilir. Ama sinemada olduğu kesin. Zor. Hayrola Hikmet'im, nereye gidiyorsun? Zınk. <laughs> İkinci kattan üçüncü kata aman. Ne? Üçüncü kattan ikinci kata atlayıp Hikmet'i arkaladım. Bunu en iyi Ulaş yapıyorum. Arkadaşlar beni bu oyunda tek ağlatabilen kişi Ege arkadaşlar. Adam büyük oynuyor. Hakkını da yemeyeyim. Minecraft kılıcı almış. Atlayamadım bu sefer. Burası Minecraft değil Hikmet'im. Burası Roblox. Nerede lan bu? Yine pusu mu? Bir saniye. Şunun içinde mi? Bilmiyorum ki. Arkaladı. <laughs>
Aynen.
Şu video bitsin de elimi silmeye gideyim. Nerede bu?
Ya oğlunu gördü girmedi.
Nerede bu? KG boş nasıl? Aa!
Balaga! Yovayma, yovayma, yovayma. Yovayma, yovayma, yovayma. Zayıfsın, zayıfsın. Yovayma. Japonca ben bir sürü kelime biliyorum. Hikmet. Madem benim boyumun ölçüsünü alacaktın, WhatsApp'tan öyle diyorsun, o zaman gambere gambere. En iyisini yap.
Tabii ki de.
Böyle silah almakla beni öldüremezsin Hikmet'im. Öyle merdivenlerden ancak kayarsın. Amele sümüğü gibi. Neredesin?
Yataklar falan değiştiğinde tıpıl tıpıl.
Hikmet?
Giren girene.
Oğlum. Aşağıda bir insan neden silah alır? İnsan yukarı çıkar.
Kere baktım.
Bir de her şeyi öğrendim, gel şimdi seni ağlatacağım diyor. Ağlama korkak gel diyor. <laughs> Sinirli değilim bu arada. Bir de ben sinirli mod açtım mı Hikmet? Kalmaz <laughs> yani haritada.
Ama yok.
Allah Allah, Hikmet neredeymiş?
Ya sıcak değildi.
Allah Allah. Aa, neredeymiş? Hikmet? Oğlum! Neredeymişsin? Bir de benim boyumun ölçüsünü alacakmış, gel. Yat aşağı. Bir de ben sinirli modda değilim arkadaşlar. Kim kimi aldı belli.
Ha, öyle yapar abla. Anlamadım. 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 Okulda <clears throat>
<laughs> Yoluma çıkma Hikmet. Bu sularda yüzme.
bir tek tablet.
Bu sularda yüzme Hikmet'im. Anca beni Ege öldürebilir.
Avantajlı bunlar.
Arkadaşlar bir de bu benim paslanmış halim.
He.
Ben formda olsaydım bir de Ege ile 1v1 atabilecek kıvamdaydım.
Aynen.
Bir keresinde atmıştım. Arkadaşlar Ege'yi silahla yenebilecek birisini tanımıyorum ben. Aa, öldürdü.
Defter, kağıt, kalem.
Kesinlikle salmadım. Yok öyle bir şey. Salmadım, yok. Kendi hakkıyla öldürdü. Silah değiştirecektim de vazgeçtim. Lan merdiven pususu yememiş. Şurada mısın? Yok. Merdiven pususu atmış. Kolunu gördüm ki. 2 dakika sonra bitireceğim maçı.
İşte onu alma ama. <laughs> Zıplamasaydım ölüyordum bu arada. Hiko. Hiko. Sinemada.
Bir diye bir şey yok burada. Burada anaokulu var.
Hikoş.
Şey var.
Hikoş. Orada lan. Abi bir saniye orada. Gördüm. Dolabın içine girmiş. Bak bak kolu orada bak. Öldürdüm. Lan adam ölmüyor. Adam ölümsüzlük hilesini bulmuş. Hocam ölür müsünüz? Pardon. Hikmet. Lan böcek Hikmet. Nasıl girdin? Tamam ölmüş. Az önce ne yaptın lan Hikmet?
Eşofman giyemem. Çünkü eşofman yasak. Sadece şey pantolon var böyle.
Nerede?
Mafyalı mafyalı bir şeyler bakayım ben dedim.
Kesin arayacak bak. Kesin şu an serverda değil. Bakayım bir server'a. Yok lan serverdaymış.
Ben
14 kere öldürmüş. <laughs> Yazık. Saldım onda.
şey öğretmen
Yovay mı? Hocam sen bir yovay mısın ama?
ben pantolon şeklinde eşofmanlar var.
Zayıfsın yani. Güçsüzsün.
Onlar olur.
Nasıl ginse yovay mı? Hikmetciğim hani boyumun ölçünü alacaktın? Gambere gambere o zaman. En iyisini yap.
Yani sonuçta şeyde Türkiye'de de eşofmanlarla duruluyor. <laughs> Çocuk sürekli eşofman.
Datte boya beni öldüremezsin.
Hı.
Arkadaşlar Naruto'nun bir repliği var ya Datte Bayo diye. Onun Türkçe karşılığı inan ki. Yani Hikmet'e buradan diyoruz ki Datte Bayo beni öldüremezsin Hikmet. İnan ki beni öldüremezsin. Datte Bayo kurus diyor. İnan ki seni öldüreceğim. Ne haber Hikmet'im? Arkadaşlar videonun dakikası bitiyor. Aa, ayağımı kokluyor. <laughs>
Yapsaydın keşke.
Burada donmamalıydım işte.
Arkadaşlar öldüğümün nedeni çünkü ben <coughs> Azrail'in asasını aldım. Çivili sopayı alsaydım Hikmet yoktu.
Bugün arayayım Noniş'i.
Nerede yine bu?
Bugün de arayalım bakalım.
Arkadaşlar. Nerede? Şurada mı? Şiddetli boya.
Tam söyleyecektim ama.
Datte boya kurusu. <laughs> Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm de öldürdüm. Yanlışlıkla aldım.
Yaşa ve gör.
Hikmet Hançer asla layık değil. <laughs> Karaktere bak. Dedemin şakasıyla Hikmet'i sünnet edeyim. Gel. Kafama atlayabilir. Ya da silah almış da olabilir. En üst katta olabilir. Ve en aşağı katta olabilir. Geber lan Hikmet. Lan nerede bu? <laughs> Aa, Hikmet neredeymiş? Bir dakika. Aşağı inersem çok kötü olacak. Buradan kafasına atlayınca çok iyi. Nerede lan bu? Yat aşağı. Oha, havada öldü lan. Lan oğlum o nasıl bir ölüştü? <laughs> Tatlı ya. Hadi tırman. Gel havuzda boğacağım şimdi seni, gel. Bak kaçıyor, bak kaçıyor bak. Silahlı kesin. Ondan kaçıyor. Hadi saldım arkadaşlar. Öldüreceğim şimdi onu. Ah! <laughs> Yemezler.
Bir ayakkabı böyle. Nerede gidiyor? Tuvalete mi? Tuvalete değil. Ha, şuradaki dolapta. Şuradaki dolapta. Ayakkabıyla.
Nerede? Arkadaşlar Hikmet'i son öldürüşümü veya ölüşümü yapacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Hocam ölsene. Alo. Adam modemi söktü götürüyor. Alo. <laughs> Tatlı yok orası yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye. Bye bye.